Bağır bakayım. Büşra. Bağır bakayım.
Haydi Eyüp.
Yap bakayım. Kalın ses.
Haydi Eyüp. Nasıl? Oldu mu?
Olmadı.
Çıkartma. Yeme oğlum, yeme. Eyüp yeme onları. Aferin. Çok iyi.
Bas bas.
Yapacak, yapacak. Haydi Eyüp.
Blok koy, blok koy.
Saydı saydı. Bas. Sağlam bak, sonra git.
Ön köşeye sok, boks yap. Ön köşeye sok, boks yap, öndesin. Yatır.
Mustafa diz çık oğlum, diz.
Yatır.
Eyüp son 20 saniye.
Allah'ı da vursana.
Lop bağla, lop bağla. Aferin.
Alay oradan ya. Hadi hocam.
Hocam puan giriyor.
Hadi son 10 saniye Eyüp. Dön.
Ayağı titredi, hadi.
Sağlam bir kroşe yakala. Bravo.
Öndesin, öndesin.
Şuna çantayı dolduralım. Küveti ona doldururuz. Kettle'a da ısıtırız.
Haydi. Ayağı kopart ayağı.
O ses nereden çıktı la öyle?
O ayak nasıl çıkıyor? Sen nereye çekiyorsun?
Ringi. Şu.
Bak mavi gözüküyor.
Evet. Evet. Mal ben senin gibi acemi miyim? Ha?
Abi lofla üzerine git, ayakları tutuyor.
Aparkatla gir daha işte.
Evet, lof bağla. Direkle sok.
Eyüp gir.
Eyüp lof bağla, lof bağla.
He, daha sağlam oldular ya. Oraya ne zaman vurdun?
Eyüp lof bağla.
Daha sağlam oldular.
Son 50 saniye.
Köşeden sok, boks yap.
Ayağı acıdı ya. Bravo.
Nefes kesildi, nefes kesildi hadi.
Nefes gitti ya, devam. Bas şimdi bas.
Baskı yap, baskı yap. Nefes kesildi. Köşelerden çıkartma. Lof vur, lof vur. Bağla, lof bağla, lof. Bas, bas, lof bas.
Abi son 5, son bir saniye.
Tamam, tamam.
Kırmızı köşe hiç maç yapıyormuş gibi değil ya. Yüzü bile kızarmadı anasını satayım.
Abi vuramıyor ki.
Oğlum zaten şey yapma neydi ki zaten vuramıyor. Ne?
Adam. Adam kalkamıyor.
Abre gelin yorum yapın da morali bozulsun. Abre gelin. Ki? Kimi? Kamera. Ne bekliyorsun?
Muz kanki, muz kanki.
Lan.
Manyak içeri gibi çıksın bana.
Lof bağlasa var ya. Vallahi bir dakika sokmasa.
Renkleri bulanık. Bunlar tekrar kırmızı beyaz geliyor. Bir de mavi.
Canlarım her şekilde kesin gözümü kesiyor yukarıda.
Hep laf vur, laf laf. Sağlam laf vur. Kemikleri gör.
Haydi Mustafa! Haydi Mustafa!
Bas bas.
Böyle işte ya. Net. Temiz temiz.
Çıkarma çıkarma, bitir.
Aynen.
Bitir.
Güzel. Böyle devam. Devam. Devam.
Gir gir, knockout etmeye çalış. Yatır oğlum, Bas bas bas.
Bas, bas, bas yatır.
Yatır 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 yatır. Bas. Çıkartma çıkartma. Hey çıkartma. Hey vur. Hey vur vur. Hakem dur diyene kadar durma.
Abi buradan koş.
Bitti bitti, bitir işini, bitir işini. Bitir işini, bitir işini.
Bir dakika var, bas.
Bitir.
Kafayı al, kafayı al. Al kafayı.
Bas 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 bas. bas, bitti, Bitti, bas.
Mide, mide vur.
Bas. Bas. Bas.
Abi devam, güzel.
Tamam helal.
Oraya al, bunu çek lan.
Hocam ya.
Hadi sağlam, sağlam.
Affetme, bitir işini. Bitir. Bitir. Bitir vur. Atsana oğlum ya. At oğlum.
Bravo.
20 saniye var, bir daha devam.
Tamam baba.
Artık kesebilirsin.